Evet, hepinize selam arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlere arkadaşlar katılın özelliklerinden bahsedeceğim ama bugünkü amaç katıl değil. Ee, katılda özel tasarladığımız paneli göstereceğim. Nasıl işliyor, nasıl yapabilirsiniz vesaire onlardan bahsedeceğim. Öncelikle panele erişim hakkı kazanmak istiyorsanız katıl üyeliğiniz olması lazım. Buradan tıklayarak katıl üyeliği alabilirsiniz. Kanalın hemen ana sayfasında mevcut. Peki panel nedir falan onları size şöyle göstereyim. Öncelikle katıl üyeleri maillerini bana ulaştırdı. Ee, şurada hemen gönderiler kısmında bir form var. Arkadaşlar sadece katıl üyeleri görüyor. Oradan tıklayarak formu doldurarak maillerini ulaştırabilir. Onlara da panele erişim hakkı verebilirim. Size gelen mailde hemen bunu aç diyorsunuz abi. Şimdi farklı bir mailden giriş yaptığı için bir dakika. Şuradan ben direkt gireyim. Panele girdiğinizde her şey burada detaylı bir şekilde yazıyor. Ee, katıl üyelik çeşitleri, içeriğinin özellikleri vesaire hepsi mevcut. Nasıl işliyor, neler gelecek vesaire onlardan kısaca bir bahsedeyim. Sonra direkt ana panellerimiz neler onları bir göstereyim. Şu an Barış da burada bu arada. Joypara hesaplama paneli var hemen şurada arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim, yüzde kırk, yüzde elli, yüzde altmış bonuslarda en çok nakiti nasıl elde edebilirsiniz onu otomatik olarak hesaplayan bir panel. Kutu eşya arama paneli. Bir tane eşya arıyorsunuz ve hangi kutulardan çıktığını bilmiyorsunuz, merak ediyorsunuz. Tüm detayları bu önünüze seriyor. Aynı zamanda dükkanda, harca kazanda, nakit V I P dükkanda olan kısımları da eklenecek yakında. Yavaş yavaş ekleniyor. Zaten az sonra detaylı bir göstereceğim. Kutu açma simülasyonu şu an hazırlanma aşamasında. O G çıkarma botu hazırlıyoruz. Ve bir tane de market hazırlayacağız. Bunlar hepsi sırayla gelecek. İşte şu anki katıl üyelerimiz, yetki verdiğimiz arkadaşlar bir kısmı. Ee, bu arada panele erişim süreli olacak. Yani katıl süresi boyunca kullanabileceksiniz ama Joypara dönüştürme panelini süresiz boy- kullanabileceksiniz. Bir kere bile katıl aldıysanız Joypara dönüştürme paneli istediğiniz kadar kullanabiliyorsunuz. Bu arada katıla özel bir ekstra avantajımız var. Silah Efendisi ve Efsane Kurda özel. Eğer Joypara satın almak isterlerse indirimli Joypara alabilecekler bizim aracılığımızla. Yani şöyle söyleyeyim, piyasada yüz bin Joypara yanlış hatırlamıyorsam altı yüz kırk lira olması lazım. Silah Efendisi katıl üyesi olan beş yüz doksan liraya alırken Efsane Kurt üyesi olan da beş yüz otuz bir liraya alabilecek. Yani burada fiyatlar yazıyor. Bunları detaylı şekilde siz incelersiniz. Ama piyasa fiyatının altında olduğunu söyleyeyim. Ee, burada bahsetmem gereken başka bir şey, ödül sistemi falan var ama onlardan daha sonra bahsedeceğiz. Zaten katıl üyeleri görebilecek ödül sistemlerine vesaire. Şimdi paneller kısmına geliyoruz. Öncelikle Joypara dönüştürme paneline girelim. Ee, ilk defa girdiğiniz zaman size de böyle bir uyarı verecek. Tamam diyeceksiniz. Mailinizi seçin. Gelişmiş.
Yani benim yaptığım adımları yapın, izninizi verin arkadaşlar. Çünkü makro içerdiği için içeriği ona istiyor sizden. Evet, Joy Para dönüştürme panelimiz açıldı. Bugün hafta sonu yüzde elli Joy Para bonusu var mesela. yüz bin Joy Para yatırdım, hesapla dedim. Bu hesaplıyor. Ne kadar, nasıl bir dönüşüm yaparsam en çok nakit elde edebilirim. yüzde elli de abi yüz bin yatırırsanız en çok altmış üç bin yedi yüz elli nakit elde edebiliyor musunuz? İki defa elli bin Joy Para olarak dönüştürmeniz yeterliymiş. E, bu yüzde kırk olsaydı nasıl olurdu mesela? Hemen bunu hesaplasın. Tıklayabildim mi? Tıklayamadım. Tıklayamamışım. Bir dakika. <laughs> yüzde kırkta mesela arkadaşlar, e, doksan dokuz bin beş yüz Joy Parayı kullanabiliyorum. beş yüz Joy Para cebinde kalıyor, harcayamıyorsun. En fazla elli dokuz bin beş yüz nakit olarak dönüştürebiliyorsun. E, nasıl yapabilirsin mesela? Bir tanesi seksen bin Joy Para olarak dönüştüreceksin. Geri kalanları altı bin beş yüz Joy Para olarak dönüştürmen gerekiyormuş. yüzde altmışa bakalım bir de. Ben tıklayamıyorum mu? Ha. Biraz geç işliyor bu arada. Onlar güncellenecek zamanla. Onu belirtebilirim. Burada da seksen bine iki bin yedi yüz elli olarak dönüştürürsen diyor altmış bin iki yüz J P alırsın diyor. Nakit daha doğrusu öyle söyleyeyim. yedi yüz elli J P de bu arada cebinizde kalıyormuş. Onu dönüştüremiyor musunuz? Vesaire vesaire. Özel günlerde de işte biliyorsunuz bayramda falan yüzde yetmiş bonus falan oluyor. Onları ekleyeceğiz. Özel günlerde direkt oradan dönüştürebileceksiniz. Asıl mesele diğer panel. Kutu arama paneli. Kutu arama paneline girip giriş yap demeniz lazım. Biraz bekleyeceksiniz. Katıl üyesi olup olmadığınızı kontrol ediyor. YouTube katıl üyesi ola-, alarak tekrardan erişim sağlayabilirsiniz diyor. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Küçük bir sorun oldu. Küçük bir sorundan kastım, e, panele erişim vermemişim. Onu ayarladım hemen. Kutu arama paneline tıkladıktan sonra erişim hakkınız varsa zaten giriş yap deyince direkt girebileceksiniz. Ekranda şöyle bir uyarı verecek. Katıl üyesi olarak destek verdiğiniz için teşekkür ederiz vesaire. Bu sekme açılıyor. Buraya eşyaları büyük yazmanız önemli. Bu arada şunu da belirteyim. Buraya da be-, yazdım ama belki görmezsiniz. Ee, eşya ararken K P kuponu, altın kuponu, G P kuponu vesaire bunlar ayrıntılı yazmadık. Yani sistemde K P kuponu olarak aratırsanız şöyle göstereyim. Nelerin içinden çıktığını hepsini gösterir ama ne kadar çıktığını net olarak söylemeyecek. Yani Nitro kutusundan da K P geliyormuş. Açıklama kısmında yazıyor. Sezon paketinin içinde de varmış. Kupon kutusunun içinde de varmış. Efsane K P kutusundan da çıkarabiliyormuşsun. Ee, sezon paketi iki, sezon paketi bir ve Ramazan kutusu ve Nova kasasından da K P gelebiliyormuş mesela. Veyahut da altın kuponu yazarsanız şöyle hemen yazalım. Yani bunlar bir milyon elli bin, beş yüz bin falan verir tarzında göstermiyor. Onu belirteyim. Kart kutusu da aynı şekilde. Yani direkt kart kutusu olarak aratırsanız hangi kutuların içinden düştüğünü görebilirsiniz. Şöyle hemen onu da bir gösterelim.
Ee, sistemde küçük hatalar olabilir. Yani hatalardan kastım bazı karakter ve ekipmanlarının yazımında küçük hatalar olabilir. O da açıklama kısmındaki değişik yazılar, oyunun ya, daha doğrusu yanlış yazmasından kaynaklı. Ee, bir de çıkan eşyalarda yazanlar kısaltılmış oluyor. Hediye kutusuna giderken daha uzun bir yazı oluyor vesaire. O kısımlarda bir küçük hatamız olabilir. Onu belirteyim ama onlar da düzel-, düzeltiliyor ya zamanla. Şu an mesela kart kutusu Chrome kasasından çıkabiliyor. Platinden çıkabiliyor. Kart kutusundan zaten çıkabiliyor. Ee, askeri kutudan çıkabiliyor. Kalin kutusundan çıkabiliyor ve iki bin on dokuz yeni yıl kutusunun içinden çıkıyormuş. Ama biz bugün O G'lere bakalım. O G, dur büyük yazacağız. O G dövmesi altın seti nereden gelebiliyor? Arıyor. V T kutusundan, Nitro kutusundan, Megatron kutusundan ve O G kutusunun içinden çıkma ihtimali varmış. Onun dışında şöyle bir bakarsak Megatron kutusunu gidip mesela dükkanda bakıyorsunuz abi, pahalı. Belki bir kutunun içinden falan çıkıyordur diye düşünebilirsiniz. Zaten çıkıyor da. Öyle içinden bir arama yaparak da daha kısa yoldan bulabilirsiniz. Ne bileyim başka O G A R yapalım. Şu öneri sistemi niye çıktı onu anlamadım ya. O normalde diğer şeyde olmuyor. O G R mesela V T kutusundan, Neon Pro kutusundan, Aurora'dan, Yeni Silah kutusundan ve Bayram kutusu ikiden geliyormuş. Ee, bu bir kısmı ekli, bir kısmı ekli değil. Daha eklenecek arkadaşlar. Mesela hafta içi ve hafta sonu fiyatlarını buradan direkt görebileceksiniz. V T kutusu iki bin dokuz yüz kırk nakitmiş hafta içi. Hafta sonunu yazmadık daha. Vesaire böyle böyle hepsi düzenleniyor da. Bayram kutusu iki falan fiyatları. Videosu varsa videosu çıkacak. O da hepsi eklenmedi daha. Bir kısmı eklendi sadece. Ee, bilgiler bir kısmında ekli, onlar da daha ekleniyor. Ama sizin için önemli olanlar zaten bilgiler değil. Ya burada bizim yorumlarımız vesaire yazıyor. Bilgileri tamamen okumak zorunda değilsiniz. Onun dışında eşya süresi ve adeti kaç adet düşer, kaç gün düşer. V T kutusundan mesela beş günlük atıyormuş. Neon Pro kutusundan beş, yedi, on, on beş, otuz günlük düşebiliyormuş vesaire. Böyle gidiyor. Buradan Aurora kutusundan kutuda çıkma ihtimali olduğu için bir, üç, beş olarak yazmışız. Ee, vesaire vesaire. Ha siz dersiniz ki abi tamam ben O G R çıkan bir kutu alacağım. Peki o kutunun içinden başka nelere çıkma ihtimali var? Kutunun içinden çıkan açıklama kısmındaki eşyalarından daha fazlası. Yani açıp videolarını çekip aa bu da varmış bu açıklama kısmında yazmıyor dediğimiz bir sürü eşya burada mevcut. Hepsini tek tek ekledik. Eksikler vardır elbet, onları da ekleyeceğiz. Ee, hem YouTube'dan söyleyeyim, bayağı bir video izledik. Hem de kendimiz kutuları açarak, video çekerek onları izleye izleye üzerine eklemeler yaptık.
Yani bunların hepsi detaylı olarak burada mevcut diyebilirim. Aynı zamanda O G R mesela O G Magnum. Dur şunu birleşik. O G Magnum. İkisini de barındıran kutu var mı? Misal. Abi ben bu iki eşya istiyorum da ikisini içeren bir kutu var mı? Dur, şu kutu içeriğini hiç göstermesin daha iyi olur. Yani uzun olmasın anlamında. V T kutusundan ikisi de çıkabiliyormuş. Neon Pro kutusundan falan. Ya bunların ikisi, üçü, dördü, beşi çıkan tüm size ihtimalleri sunar. Öyle söyleyeyim. Hem O G karakteri hem O G Magnum hem de O G R'in aynı yerden çıktığı bir kutu yokmuş mesela. O zaman abi içinde bulunmayan olarak aratalım. Bunların içinde bulunmadığı kutu bir sürü vardır bu arada. Yani o yarısı, yarısından çoğu hatta şöyle söyle, göstereyim. Gördüğünüz gibi bu kutuların içinden hiçbirinde bulunmuyor. Ya da herhangi biri olan, bunlardan biri içinde barındırsın bana yeter dediğiniz varsa, ya böyle kısıtlayarak daha detaylı araştırma yapabileceğiniz, almak istediğiniz kutuyu alabileceğiniz bir sistem olduğunu söyleyebilirim. Bunlardan da çıkıyormuş vesaire vesaire. Favori falan ekleyebiliyorsunuz da onlar çok şey değil, şu an kullanışlı değil. Çok tavsiye <laughs> etmiyorum favori eklemenize. Sistemimiz böyle daha da geliştirilecek. Zaten üzerine eklemeler de yapacağız. Ee, bunlar da çıkınca katıl üyeleri zaten yararlanabilecek. Market kısmı direkt buradan kendiniz seçip ne kadar nakit tuttuğunu hesaplayabileceğiniz bir sistem olacak. Onu belirteyim. Yani ne kadar nakit yatırayım, dönüştürmeyi falan hesaplayıp ona göre tamamen kafanızda bir plan kurabileceksiniz vesaire vesaire diyorum ve videoyu sonlandırıyorum. Katıl üyesi olarak hem destek olup hem de bu panellerden yararlanma imkanınız var diyorum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın, bay bay.